Okulumuz 1993 yılında Türk Müziği Lisesi olarak açıldı. 95 yılında resim bölümü dahil edilerek yaklaşık 30 yıldır eğitim öğretimine devam etmektedir. Şu an resim bölümü atölyelerindeyiz. Burada 9 tane resim atölyesi, 2 tane heykel atölyesi ve bir tane de baskı atölyemiz mevcut. Üniversite yıllarında atölye hocamızın atölyemize gelerek söylediği şu sözü hiç unutmuyorum. Arkadaşlar, atölyemizde bir sanat çöplüğü oluşturalım. O dönem için çok anlam veremediğimiz bu cümle şimdilerde çok değerli. Unutmayalım ki her bir atık malzeme potansiyel bir sanat eseridir. Buradan çıkarak inşaat atıklarından topladığımız fayansları okulumuza getirerek renklerine ayırdık. Yapacağımız dış duvarı düzenledik ve resmini çizdikten sonra yapıştırmak suretiyle mozaik sanatını oluşturduk. Bilindiği üzere mozaik sanatının Urfa'mızın kültürel geçmişinde çok önemli bir yeri var. Bizler de çevre sorunlarına dikkat çekmek, ileri dönüşümü teşvik etmek amacıyla bu sanatı okulumuzda, öğrencilerimizle uyguladık. Sizleri de bu atık malzemeleri sanat eserlerine dönüştürme konusunda birlikte öğrenmeye ve keşfetmeye davet ediyorum.
Bu çalışmanın çıkış noktası dış duvarlarda yaptığımız resimlerin hızlı bir şekilde yıpranmasıydı. Bu yıpranmanın önüne geçebilmek için bir malzeme arayışı içerisine girdik. Bu malzemeyi fayans olarak belirledik. Belirlediğimiz bu malzemeyi çevredeki inşaat atıkları içerisinden bulduk. Daha önceden hazırladığımız tasarımların üzerine uyguladık. Ve bu çalışmayı ilk önce öğretmen arkadaşlarımızla yaptık. Ardından sonucun amacımıza hizmet ettiğini gördüğümüz zaman bu işe öğrencileri de dahil etmeyi düşündük.
Biz bu yapmış olduğumuz mozaik çalışmasına başlarken atık malzemelerden ne gibi bir sanatsal çalışma yapabiliriz diye düşündük. Piyasada hazır olarak kesilmiş taş ve materyalleri elbette kullanabilirdik ama biz bu çalışmayla hem doğaya zarar vermeden hem de çevreye katkı sağlaması açısından atıkları kullanarak yeni bir ürün haline getirilmesini amaçladık. Bu tür projeler sürdürülebilirliği sağlıyor, geri dönüşüm bilincini kazandırıyor. Aynı zamanda atık malzemelerin sanatsal ve yaratıcı bir şekilde kullanılması estetik değeri artırır. Topluma ilham vermek ve farkındalık oluşturmak bu projedeki amaçlarımız sadece birkaç getiri diyebiliriz.
Bu projeyle atık fayanslarla mozaik çalışması yapmanın sadece sanatsal yönde değil, aynı zamanda çevresel ve topluma faydalarını da göstermiş bulunuyoruz. Bu yüzden atma, dönüştür diyoruz.